Merhaba arkadaşlar, ben Ali. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın yeni bir bölümündeyiz. Arkadaşlar hatırlıyorsanız artık 20 zümrütümüz olmuştu. Şimdi lafı fazla uzatmadan videoya hemen geçelim. Geldim arkadaşlar. Hemen yaptığım 21 zümrütümüz var. Artık tohumu ekmeyeceğim. Buraları bir düzenleyeyim. Bunlar da o zamana kadar büyür belki. Alanımız açılsın, yavaş yavaş evlere geçeriz. Ev yapmalara başlarız. Zümrüt daha biriktireceğiz. Daha alacağız. Arkadaşlar her zaman aynı şeyleri yapacağız. Kıracağız. Böyle böyle büyüteceğiz burayı. Burayı büyüttükten sonra benim dediğim gibi yapacağım. Size anlattığım gibi. Adayı komple saracağım taşla. Kaleymiş gibi. Karşıyla birleştireceğim. Birleştirme bir farklı olacak tabi. Şey yapmayı planlıyorum. Taş kesiciyle çit yapıp taştan onları yapıp oraya kadar falan uzatıp akşam oluyor, az kaldı. Öyle bir şeyler planlıyorum. Oradan uzatacağım oraya doğru. Oradan bayağı bir gidecek. Arkadaşlar unutmayın, yani unutmayın. Sonra unutuyorum. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Söylemedim anlarda, yani söylemeyi unuttum anlarda edit yapmak zorunda kalıyorum, yani kısacası. Onları eklemek zorunda kalıyorum. Siz unutmayın. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hedefim 5000 abone. Hep böyle videolar gelecek. Minecraft videoları da gelecek arkadaşlar. Sesim, mikrofonu kapatıyorsam özür dilerim şimdiden. 1.64'lük toprak oldu, güzel. Tam şuraya. Şurada. Şey yapalım. Kaybolmayalım diye. Gemiyle bir yere açıldık. Tekneyle. Kaybolmayalım. Her yerden gözüksün. Biu.
Arkadaşlar geldim. Yanlışlıkla shift'e basarken, yani yukarı çıkma tuşuna basarken şey gitti. Kapatmaya basmışım. Oradan bir dakikamız var, güzel. Bir dakika yani 9 dakika video çıkacak buradan. Tamam. Şimdi azıcık daha kazayım. Taş eşyaları geçerken 30'da o ağaçları ekmeyi planlıyorum. O bilenler bilir, ben onlarla çok şey yapıyorum. Odun kasıyorum. Onda bir bak var. Bak değil de kendisi. 4 ağacı yan yana koyuyorum. İkisi tek odun oluyor. Kırayım şunları. Yavaş yavaş genişleteceğiz. Bu arada komple benim oldu. Olacak. İnşallah at da var, güzel. Köprü de yapabilirim yerin altından. Merak etmeyin arkadaşlar. Video, shorts, Car Parking edit videoları gelecek. Şu an bir tane siyah BMW attım. Size söyleyeyim unutmadan. Arkadaşlar öyle bir tane video gelirse demek ki bir tane araba değiştirdim. Yeni bir araba. Hatta aşağı yazarım. Daha iyi olur. Paylaşırken. Şimdi havuçlarımız büyümeye az kaldı. Basamak lazım bana. En basit yapabilmek için. Basamak olur mu? Bir tane lazım. Bunları koyayım. Arkadaşlar unutmadan size söyleyeyim. Arkadaşlar ben nasıl bir şeyysem şivem garip. Küfür edersem yanlışlıkla, yani küfür ağzımdan bir şey duyarsınız. Yani ağzımdan kaçarsa özür dilerim. Şimdi 4 tane ağaç eksem mi şimdi ya? Düşünüyorum, sandığımda doldu.
Daha da genişletmem lazım, bir saniye. O zaman şimdi taşlara geçelim, taşlı alanlara. Taş. Konuşamadım. Taşlı malzemelerimize geçelim. Burada bari küçük bir maden olsun. Maden olursa çok güzel olur da yok. Yapacak bir şeyim yok. Köyde araştıracağım ya da bir yana gideceğim. Ay yanda, tamam, güzel güzel. Tam yanda var. Oradan 5-6 tane kırayım yeter. Burada lav var, sınırsız şey yaparım. Taş. Nasıl yapıldığını hem öğreterek yaparım hem de bilmeyenler öğrenir. Korumalı bir şekilde yapacağım, diyelim ki eşya düşerse üstüne ya da düşmeyeyim diye işine. <coughs> Arkadaşlar hastayım. O yüzden sesim değişik gelebilir size. 4 dakika 5 dakika oldu. Arkadaşlar yorumları yazarsanız savaş uçak oyunu istiyoruz. Yani o attığım video var ya, iki tane uçak oyunu. Onlardan istiyorsanız yarın yazın. Yazın. Ben onlara yani oraya bakarım. İsterseniz çekerim. Taş kürek şunları kıralım diye. Yukarıdan başlayayım. Yavaş yavaş genişletirim. Hem toprakta biriktirmiş oluyorum. Toprak da işime lazım olur. Köylüler azıcık daha şey yapacağım. Diyelim bir tane köy buldum. Köylü buldum. İşsiz. Ona ev yapacağım, iş yapacağım. Hani iş eşyası yapacağım. İş yapabilsin diye. Hani para aslında zümrüt kazanabileyim diye. Da şey öyle diyebilirim anca.
Şunları şey kürek yeter. Yeterse ekeceğim artık odunu. Tohumu. Umarım yeter. Yetmeyecek gibi geliyor ama. Hadi, hadi. Hadi kürek. Hadi. Kırılma. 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 Kırılmadı be. Şükür. Şöyle kırabilir miyim? Hissediyorum bir tane kalacak. İki tane kırdı lan. Her neyse. O tohumu ekeyim. En azından büyür. Şurayı bir yere ekerim. Şöyle kocaman. Olur. Ya da odunum var. Bütün şeyleri yapayım. Çubuğa çevireyim. Çubuktan da toprak kazayım. Bitsin gitsin. Toprak. Kazayım. Şey istiyorum hatta. Bunu kazdıktan sonra oradaki kumu kazacağım. Artık ha. Şimdi. <coughs> Hem şöyle yapıyorum. Daha iyi oluyor. Şimdi o büyüsün, büyüdükten sonra şey yaparız. Güzel. Kaçta olmuş? 8. Arkadaşlar. Bugünlük bu kadar olsun. Zümrüt para kazanamadım. Bir şey olmaz. Öbür yarın kazanırım. Arkadaşlar bir saniye. Geldim arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bu video bu kadarlık olsun. Dark Player iyi oyunlar diler. Bay bay.